Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle güzel bir video çekiyoruz.
Bugün sizlerle güzel bir videoyla karşınızdayız. <laughs>
Arkadaşlar her zaman değişik söylüyoruz Ece'yle bunu.
Evet.
Ben Ece karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, ben şu an kamerayı sabitledim arkadaşlar.
Evet.
Ama yine de ben burada oturacağım. Bu video adaya ait olacak.
Evet.
Ve birazcık yukarıya çıkaracağım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık bununla oynayalım böyle.
Evet arkadaşlar, biz adayı düşündük.
Düşündük düşündük.
Karar verdik.
Karar verdik. LOL bebeklere pasta yapacağız. Yedireceğiz onlara. Nem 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 diye.
Aynen öyle. Minik minik dilimler yapacağız.
Evet.
Bak, bıçaklarımızı da keseceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu çok rahatlatıyor eli.
Adacığım, istersen sen istediğin gibi pasta yapmaya başla. Ben hemen geliyorum.
Tamam. Arkadaşlarımızla birazcık konuşuruz hem. Evet arkadaşlar, biz Ece gelene kadar kinetik kumumuzla sessiz sessiz oynayalım bakalım. Evet arkadaşlar, sessiz sessiz Ece gelene kadar oynayalım bakalım. Evet arkadaşlar, Ece geldi. Ece biz arkadaşlarla sessiz sessiz bunlarla oynuyorduk.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ben geldim.
Evet.
Arkadaşlar evet. Yani
Gel bakalım.
görüyor mu? Görünüyor mu?
Bir bakayım mı ben?
<laughs> Bakayım da ben bakarım. Nasıl?
Ah! Ay.
Ada, ne yapıyorsun abla?
Ay düştüm.
Evet arkadaşlar, şimdi evet gözüküyormuş. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar pamuğu gösterelim mi Ece?
Ama sonra ben en sonunda göstereceğim dedim.
Açıyor arkadaşlar.
Süremize de bakalım arkadaşlar. Hadi Ada, pasta yapmaya başla.
Ee, arkadaşlar ben lol bebekleri alıp geleyim mi?
Tamam. Evet arkadaşlar, biz lol bebekleri alıp
Gelelim.
Evet arkadaşlar, lol bebekleri aldık ve geldik.
Evet arkadaşlar geldik. Geldik.
Evet.
Açalım.
Hadi aç bakalım Ada. Evet arkadaşlar, Ada şu anda açmaya çalışıyor, açamıyor.
Gücüm yok. Şu an gücüm yok.
Evet arkadaşlar, burada LOL bebek kutusu var.
Dıdıdıdım. Dıdıdıdım. Dıdıdıdım.
Toplam on dört tane arkadaşlar. Bir tanesi amcamın hediyesi.
Evet.
Lee Sister I, I Spy.
Arkadaşlar Aspar benimki şurada.
Arkadaşlar amcama çok teşekkür ediyoruz.
Benimki çok, evet buradan.
Buradan çok teşekkür ediyoruz. Bize karne hediyesi olarak aldığı yaz tatilinde.
Evet. Arkadaşlar annem de bana gardırop alacak.
Hem de şu, şunların ikisi. O aldığı paketlerden de şunların ikisi çıktı.
Bakın bu.
Biri bu Adanınki.
Ece'ninki de gümüş.
Benimki de ay, Adanınki altın, benimki de gümüş arkadaşlar.
Evet.
İşte burada.
Böyle.
Evet.
Arkadaşlar bu arada bileziğim Esra'dan hatıra.
Evet, burada arkadaşlar böyle.
Arkadaşlar
Seninkini de göstereyim burada.
arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Burada Esra'lar bizim videolarımızı izliyorsa onlar, buradan onlara selam.
Buradan onlara selam gönderiyoruz.
Bu arada Esra'nın yaptığı bana hatıra bir.
Evet arkadaşlar, bu arada bu Esra'da da vardı. Azra'da da vardı.
Evet ama Azra kaybettiği için.
Azra'nınki kaybolmuş. Biz de Esra'nınkiyle orada oynuyorduk.
Arkadaşlar
Biliyorsunuz zaten videolarımızdan bazılarınız galiba. Evet arkadaşlar, şimdi pasta yapmaya başlıyoruz.
evet.
Hemen bebeklerimizi buraya kenarlara dizip geliyoruz arkadaşlar.
Yumoş yumoş çok güzel.
Sonra da bir videoda birlikte pasta yapacağız.
Evet. Evet şunları böyle açalım.
Evet arkadaşlar, biz böyle karışık bir şekilde dizdik.
Evet arkadaşlar dizdik.
Ada da dedi ki bence şu ikisini minik oldukları için dedi ortaya koyalım dedi arkadaşlar.
Koyalım. Arkadaşlar dans ediyorlar. Çuh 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 çuh.
Evet arkadaşlar, bunlar aslında size dönük olmadı.
Evet.
Yani size dönük yapmadım ama böyle olmasını daha uygun gördüm.
Evet.
Yüzlerini biliyorsunuz zaten.
Yüzlerini gösterelim mi? Bence tek tek.
Tek tek ama zaten biliyor arkadaşlarımız.
Evet.
Eğer videolarımızı izledilerse tabii.
İzlemedilerse arkadaşlar Ece Derin yazın.
Yani bu kanaldan izleyebilirsiniz.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi pasta yapmaya başlıyoruz. Şöyle yapacağım. Şu ikisini alacağım arkadaşlar. Bu buydu ortadaki. Bir de bu da minik bir <laughs> miniş Little Pet Shop.
Bu da miniş. Benim de vardı, getireyim mi?
Yok, şimdi gerek yok çünkü aramak zaman kaybettirecektir bize. Evet arkadaşlar, işte burada bir tane var. Burada bir tane var. Ben yine göstermeyelim dedim ama evet, göstermek istedim.
Benim arkadaşlar benimki bu. Sonra sonra bu var.
Bu var. Bu var.
Bu var.
Ay, bu.
Ah.
Arkadaşlar bu.
Ay petsim çok güzel.
Adanın petsi arkadaşlar. Benim petsim yok arkadaşlar. Çünkü ben pets yerine Little Sister almayı tercih ettim. Ada dedi ki ben pets alacağım. Ben de Little Sister alacağım dedim. Öyle bir karar verdim.
Arkadaşlar en ağır petsi aldım ama ağırlar genelde nadir oluyor.
Nadir oluyor ama arkadaşlar evet ağırdı bayağı ama nadir değil.
Ama bu en ağırıydı arkadaşlar. Ama nadir de değil.
Bazen olabiliyor zaten.
Evet.
Özellikle ağır olması gerekmiyor arkadaşlar.
Evet.
Biz onu işte böyle yani olabilir diye bir olanak düşünerek seçmiştik.
Acaba ben bir bakayım mı videonun süresine?
Evet. Ben bakarım. Evet arkadaşlar. Aa, çok az dakikamız var şu an. Evet arkadaşlar. O zaman hemen yapalım biz pastaları.
Yapıp gelelim mi pastaları biz?
Evet arkadaşlar, şunları sadece kenara aldık. Şu an hiçbir şey yapmadık arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar videonun süresi biterse iki diye çek devam edeceğiz.
iki diye devam edeceğiz arkadaşlar. Ki belli bitecek. Biz pastayı yapamadan iki diye devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Evet, hemen üç katlı bir pasta yapacağız. Şu anda olmazsa arkadaşlar gerçekten iki diye devam edeceğime söz veriyorum.
Evet. Verdik artık.
Hadi devam.
Eli çok dağılıyor bunlar elimde.
Evet arkadaşlar, ben böyle bir yuvarlak yaptım. Şimdi buna bir tane pasta yapacağım. Evet arkadaşlar, galiba süremiz bitmek üzeredir.
Ben de.
Hepiniz bir dahaki lütfen ikinci videoyu izleyin. Abone olmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın.
İyi. Like atmayı unutmayın. Çocuk kalın, mutlu kalın.
Çocuk oyun oynayın, çocuk kalın.
Kalın. Bye, hoşça kalın.
Hoşçakalın.